Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapmayı düşündüğüm yemek, evinde herkesin kolay, hızlı ve pratik bir şekilde yapabileceğini düşündüğüm hem kuzu kavurma hem dana kavurma, ikisini aynı anda yapmayı düşünüyorum. Bir taşla iki kuş vuralım ve e, bunları saklayarak ne zaman, nerelerde ve nasıl kullanacağımızı hep beraber göreceğiz. Şimdi hep beraber harika ve insanı yormayan bir kavurma yapacağız. Hem kuzudan hem de dana etinden kavurmayı aynı anda yapacağız. Kuzu etini kol ve but etinden yapacağım. Dana, dana etini de tranş dediğimiz beşli set içerisinden çıkan e, ve kuşbaşı olarak doğradığımız, sinirsiz, iri formda doğradığımız etlerden yapacağız. E, dana etinde ve kuzu etinde aynı cins et olmasına dikkat edelim. Çünkü aynı cins et olmasına dikkat edelim. Aynı sürede pişsin. E, dana butunun içerisinde ayna, tranç, sokum, nuar ve kontra nuar olup kafamızı karıştırmayalım. Kafamız berrak olsun. Bu parçalardan tek bir parçadan olduğu gibi karışık da olsa pişirme yöntemiyle yaptığımızda helva gibi ağızda dağılan, dağların tepelerinde bol oksijenli ortamlara götürüp sizi gülümseten bir kavurma olacak. Kavram yağı kullanacağız kavurmalarımızı yaparken. Böbrek etrafından çıkan iç yağ kullanacağız. Bunları kendiniz kurban kestiğinizde hazırlayabileceğiniz gibi kasabınıza söylediğinizde sizin için hazırlayabilir. iki kilo etten, etlerden, iki kilo etlerden kavurma yapacağız. dörder yüz gram da iç yağı, kavram yağı kullanıp kavurmamızı oluşturacağız. Şimdi hep beraber kavurma nasıl yapılır görelim. Ocağımızın altını yaktık ve kuyruk yağlarımızı güzelce kısık ateşte olacak şekilde hem kuzunun hem dananın koyacağız. Şimdi böyle ımıl ımıl kavram yağımız ısınacak. Aynı şekilde dana etininkinin de yağını koyuyoruz. O da aynı şekilde ımıl ımıl erisin. Altının kısık olmasına dikkat edelim. Yağlarımız eriyip içerisinde kıkırdaklar çıtır çıtır kalacak şekilde yağımızın erimesini sağlayacağız. Sonra etimizi pişireceğiz. Özelliği bu. Koruyucu olması için mutlaka kavram yağıyla yapmamız lazım. Kuyruk yağıyla aynı değil. Biri adı üzerinde kuyruktan çıkıyor. Kavram yağı da gömlek yağı da deniyor buna. Ee, iç organların korunması için böbreğin etrafını saran bir yağ dokusu.
Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Yaklaşık on beş dakika içerisinde eridi. Ben fazla karışıklık olmasın diye yağımızı böyle iki tarafta da eşit oranda süzdüm. Ve şimdi hemen kuzu kavurma ve dana kavurmaya başlıyoruz. Evet, yağımız zaten kızgın ve kavurmamızı, etini ekliyoruz. Hızlı ateşte güzelce kavurmamızı yapacağız. Kuzumuzu da atıyoruz. Biri açık renkli et, görüyorsunuz kuzu. Dana eti daha kırmızı. Karıştıra karıştıra, karıştıra karıştıra güzelce kavuracağız. Rengin dönecek. Ondan sonra kısık ateşte güzelce pişireceğiz. Döküm tencere bildiğiniz gibi geç ısınan, geç soğuyan bir materyal. Gördüğünüz renkli, renkleri dönmeye başladı. Artık bundan sonra kısık ateşte etin cinsine göre pişecek. Ben ikisinin de pişme sürelerini dakika tutacağım ve size belirteceğim onu. Güzelce dışı rengi dönecek. Yani kabuk tutma falan yok bunda. Önce suyunu tencereye verecek. Sonra suyunu çektireceğiz. Kavurmamız hazır olacak. Rengi değişince altını kısacağız. Ara ara karıştırarak kavurmamızı meydana getireceğiz. Olay tamamen bu şekilde gelişiyor. Tamamen kendi suyunda pişecek. Olayı bu. Kefiymiş, köpüğümüş alınmasına gerek yok. Dışarıdan herhangi bir malzeme eklemeyeceğiz. Sadece biraz tuz çekeceğim buna en son. Sonra da saklayacağız. Gerektiğinde kuru fasulyede, gerektiğinde nohutta, gerektiğinde kuzu etli barbunyada, dana etli tas kebabında, dana etli sebzeli kebapta, bütün et yemeklerinde bir miktar iki yüz gram kadar ortalama dört kişilik bir aileye yetiyor. Sulu yemeklerin içerisine alıp alıp kullanabileceğiniz gibi sadece kavurma olarak da tüketebilirsiniz. Sabah kahvaltısında Kavurmalı yumurta yapabilirsiniz. Göz yumurta, hafif üzerine kırmızı toz biberle ekmeğinizi banabilirsiniz. Askerde böyle kuzu kavurma konserveleri vardı. Verirlerdi. Açlıktan yağlı yağlı kabağını açıp, kapağını açıp yerdik. Yumurta da kırmazdık çünkü. Olmayınca tencere tava. Dolayısıyla kavurmayı çok amaçlı olarak kullanabileceğiniz gibi Kurban Bayramı'nın gününde de bir gün dinlendikten sonra ette biliyorsunuz rigor mortis denen ölüm katılığı meydana geliyor. Sinirlerden hücreler daha canlı oluyor bir miktar. Dinlenmesi gerekiyor. Yoksa sizi de rahat, size de rahat vermez, huzursuz edebilir. Onun için dinlenecek minimum altı saat. En az bir gün, en fazla bir gün dinlenip kullanılırsa harika kavurma olur. Gördüğünüz gibi kavurmalarımız pişiyor. Kuzu kavurma gümbür gümbür. Dana kavurma biraz daha ocağın altısından kaynaklanan sakin, relax bir şekilde pişmeye devam ediyor. Ben şimdi altlarını kısıyorum ve pişmeye devam edecekler. Süre vereceğim en sonunda. Altlarını kıstım. Tenceremin kapağını kapattım. Ara ara karıştırarak kavurma işlemine devam edeceğim. Kur- kavurmalarımız pişmeye devam ediyor. Güzel güzel. Gördüğünüz gibi arada bir böyle çevireceğiz. Bu arada Kurban Bayramı ile ilgili kendi açımdan da bir şey paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlarım. Kurban Bayramı'nın ve kurban kesmenin özellikle bir önemi de bence her babanın evladına, özellikle erkek evlatlarına miras bırakması gereken, öğretmesi gereken ve bayramların bayram gibi yaşanması için ailenin, ailenin bir arada bir bütün olduğu ve çocuklarıyla paylaşacağı, onlara bir şeyleri öğreteceği, gelenekleri yaşatacağı. Benim babam Kurban Bayramı'nda kurban ba- kavurma yapardı, ciğer kavurma yapardı, mangal yapardı, kurban keserdi diye anılar biriktirmek, inanın hem sizlere hem de evlatlarımıza harika duygular yaşatacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bunun için benim bu kavurma tarifim veyahut da diğer arkadaşlarımızın kavurma tarihi tarifinin önemi bizlere katacağı video sayısından ziyade bilmeyen babalara evlerinde evlatlarıyla beraber yapacağı ve bir ömür boyu o çocukların diğer kendi çocuklarına geçireceği anılarını biriktirmesine vesile olacak. Onun için olaya kuzu kavurma, dana kavurma veyahut da kışın ben bunları yerim açısıyla değil hem de manevi açıdan bakmanızı önemli rica ediyorum.
Evet arkadaşlar, kavurmamıza geldim, yine bir kontrol edeyim dedim. Of of of. Yağ binmiş. Gördüğünüz gibi suyu gitmiş. Sadece en başta koyduğumuz dört yüz gram kavram yağımıza kalmış. Yine ben karıştırayım. Bir miktar daha suyumuz var. Bunun için de şimdi düşünün. Etin suyu gitti ve dört yüz gram kavram yağı uçmadı, buharlaşmadı. Bir miktar belki buharlaşmıştır, elli gram, yüz gram kadar. Ve bu yağın içinde kavurma yapıyorsunuz şimdi. Yavaş yavaş karıştıracağız. dört yüz gram yağımızı aldık. Küçük doğranmış kısık ateşte yağını çıkardık. Kırıntılarını attık çöpe. Rahatsızlık vermesin, ziyan olmasın diye. Zaten iç yağını kasabımızdan aldım ben. Kilosu on beş lira. Kuyruk yağı gibi elli lira altmış lira değil. Bir sıkıntı olmuyor. Ve erittikten sonra on beş dakika içerisinde etimizi hızlı ateşte kavurmaya başladık. Etimiz haliyle sulandı. Derecesi düştüğü için yağın. Ve topladı şimdi kendini. Güzelce döküm tencerede pişmeye devam ediyor. Etimizin rengi değişti. Sabırla güzelce pişireceğiz. Siz söylediğim miktar iki kilo et, dört yüz gram yağı yapacağınız miktara göre değiştirebilirsiniz. Köylük yerlerde takdir edersiniz ki kimse döküm tencere bulamaz. Alüminyum tencerelerde odun oca, odunların üzerinde çok miktarda yapılıp bunlar bence kış için saklanıyordur muhtemelen. Çünkü kimse iki kilo et için zaman harcamaz. Ancak şehirlerde, evlerimizde bunu yapmamız normal. Böyle güzel güzel karıştıracağız. Et pişene kadar devam edeceğiz. Asla içerisine de konuştuğumuz gibi su, malzeme ilave etmeyeceğiz. Etimiz piştikten sonra tuz eklemesi yapacağız. Kalın tuz çekeceğiz içine. Etler gördüğünüz gibi zaman geçtikçe ben oluyorum, ben olmak üzereyim, az kaldı diyor. Korkutucu tablolardan kendini daha güzel, lezzetli görüntülere geçiriyor. Onun için tek yapmanız gereken doğru yolda olduğunuzu bilmek, sabırla karıştırmaya devam etmek.
yedi kırk sekizde başladık. Saatlerimiz şu anda sekiz kırk sekizi gösteriyor. Kavurmamız evet tam sekiz kırk sekiz şu anda bir saat oldu. Kavurmamıza, kuzu kavurmamıza bakıyorum. Zaten diyor ki ben oldum diyor. Bir saatimize göre helva gibi olmuş. Hemen iri tuzumuzu atıyoruz. Bir miktar. Dana kavurmamız da aynı şekilde diyor ki ben oldum artık, beni paketle. Zaten ben içine dahil olacağım yemeklerde bir miktar daha pişeceğim. Fazla bana eziyet etme diye konuşuyor benimle. Ben yine de ne olur ne olmaz diye bir parçasına bakıyorum. İnanın bir kuzu, bu dana, bu da aynı helva gibi olmuş. Bir saatte tam olmuş. Bir miktar tuzumuzu atalım. Karıştıralım ve tenceremizin altını kapatıp şimdi poşetleyeceğim. Bir iki tanesini de böyle rulo şeklinde salam gibi saracağım. Dana kavurmamız hazır. Kuzu kavurmamız hazır. Olay bu. Kavurmalarımızı yaptık. Şimdi kendime göre bir paketleme yapacağım. Normalde herkes değişik bir şey yapabiliyor. Bu dana kavurmamız gördüğünüz gibi güzelce yağımı fazla dolmasın diye biraz ılıdı. Ilır ılımaz hemen plastik poşetlerime gördüğünüz gibi bir kevgir, bir yemeklik koyuyorum ve böyle soğusun. Bunun içinde donsun. Üç tane ayarladım. Bir tanesini de güzelce streçleyeceğim. Bunlar soğuduktan sonra ağzını kapatacağım. Dip frize atacağım. Kuzu kavurmamız da aynı şekilde gördüğünüz gibi hafif ilk sıcaklığı gitti. Güzelce yemeklere yetecek kadar birer poşet koyacağım. Soğusun bunlar da. Kavanoza da koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Fakat poşette kullanımı daha rahat olacağını düşündüğüm için Evet, diğerini de streçleyeceğim. üç yemeklik kuzu kavurma da yapabiliyoruz. Soğanla, biberle, domatesle beraber, mantarla beraber bütün yemeklerimize de hem dana kavurmamızı hem kuzu kavurmamızı kullanabiliyoruz. Kalan etlerimi şimdi ben streç filmle rulo yapacağım. O güzel görüntüyü yakalayıp ortadan ikiden ikiye kesip son görüntüyü de göstermek istiyorum. Bunları bu şekilde yapıp soğuduktan sonra paketleyeceğim. Hepsini paketlenmiş bir şekilde son çekimimizde yapacağız. Görüşmek üzere. Evet, dana kavurmamızın paketlenmesinin ikinci yöntemi olan streçlemeyi de göstereyim hemen. Ben kavanoz işini yapmayacağım. Gerek yok. Gördüğünüz gibi streçledik. Ondan sonra yürüteceğiz streçimizi güzelce. Evet, bu şekilde sarıp güzelce sıkıştırarak kavurmamızı streçledik. Bunu da şimdi soğutacağız. Güzelce keserek kullanacağız. Evet arkadaşlar, kavurmamızı, kuzu kavurmamızı da aynı şekilde yapacağız. Güzelce streçleyeceğiz. Gördüğünüz gibi güzelce. O da tamam. Güzelce hava almayacak şekilde ayarlayacağız. Dolabımıza göndereceğiz. Pişirdik. Yemeklik olarak dana ve kuzu olarak poşetledik. Gramajlar eksik artı fark etmez. Ee, diğer normalde dilim olarak kullanacağımız dana kavurmayı kesiyorum. Gördüğünüz gibi kuzu kavurmayı kesiyorum. O da böyle gördüğünüz gibi nasıl harika oldu. Bu biraz ince, bu biraz kalın ama mükemmel oldu. Dana kavurma. Dilimleyip kavurmalı yumurtada kullanabilirsiniz. Yemeklerinizde kullanabilirsiniz söylediğim gibi.
Evet arkadaşlar, bugün sizler için erkenden kalktım. Yine hem kuzu kavurma hem dana kavurma yaptım. Neden? Bir taşla iki kuş vuralım istedim. İki ürünü de aynı anda nasıl yapılır öğretmek istedim. Eğer videomu beğendiyseniz öncelikle kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Sonra mutlaka bildirimleri açın ki yeni videolarım size gelsin. Sonra da beğenin ki benim motive olayım. Tekrar görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum.